Etrafta kimsecikler yok. Fırsat bu fırsat. Gel bana. Yolunda gitmeyen bir şeyler var. Oh, çok açım. Her şeyi yemeliyim. Ahem. Burada neler oluyor? Ben ve brokolimin günü kurtarma zamanı geldi. Git diyet, beni yalnız bırak. Ah, sadece bir rüyaymış. Brokoli beni burada yakalayamaz. Selam. Bizden bu kadar çabuk kurtulamazsın. Çok güzel squat yapıyorsun. Devam. Şu an bakmıyor. Bir şeyler atıştırmanın zamanı geldi. Bunlar benim favorim. Oh, olamaz. Tekrar gizlesem iyi olacak. Biraz değişik görünüyorsun. Yanakların büyümüş mü? Belki de hayal görüyorumdur. Hadi ama bir tekrarı daha tamamlayabilirsin. Egzersiz yapmak çok kötü. Yine bakmıyor. Pizza zamanı. İşte bu sevdiğim türden bir egzersiz. En güzel ağırlık pizza. Hadi, neredeyse başardın. Bir dakika, bu koku da ne? Ha, tamam, hadi devam edelim. Belini güzel çalıştırıyorsun. İlerlemenin kaydını tutacağım. Yine atıştırma fırsatı. Sadece açmam gerekiyor. Of, bu şekilde yemek çok zor. Oh, sonunda. Delili saklasam iyi olur. Evet, kesinlikle ilerleme kaydediyorsun. Hey! Ne yapıyorsun? Ah, hiçbir şey. Yüzünün her yeri çikolata olmuş. Ay, ama tadı çok güzel. Peki o zaman, madem öyle bunu telafi etmek için daha çok egzersiz yapacaksın. Ne? Hayatta olmaz, bu haksızlık. İp atlamak istemiyorum. Yaşasın, öğle yemeği zamanı. Oo, bu pasta çok güzel görünüyor. Bunun için peçeteye ihtiyacım olacak. Pekala, ekmeğe biraz peynir koyacağım. Salamı da unutmayalım tabii. Al bakalım tatlım, sana sandviç hazırladım. Çok teşekkür ederim, çok lezzetli görünüyor.
Oh, beğenmene sevindim tatlım. Hey, ne yaptığını sanıyorsun? Bu kim? Arkadaşın mı? Aa, sanırım sadece bir gölgeydi. Pastayı kesmeye başlayayım. Böyle yemeği harika ve gittikçe güzelleşiyor. İşte güzel ve hatta mükemmel bir dilim. Bu bana yeter, kalanını alabilirsin. Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim. Ha, bu şahane olacak. O yaşasın, tadı çok güzel. Gözlerime inanamıyorum. O pastayı yemeyi kes. Hey, dediğimi duyuyor musun? Hey! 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 Beni dinle. Oh, yine geldi. O kocaman pastayı yemeyi bırakmalısın. Oh, çok üzgünüm. Bu pastayı yemeyi bırakmam gerektiğini söyledi. Neden? Kim söyledi ne? Sana kim ne yapacağını söylüyor? Hey, torunumu rahat bırak. Yoksa gününü görürsün. Oh, olamaz. Buradan gitsem iyi olur. Ha, diyeti korkuttu. Of, çok acıktım. Keşke şu hamburgerler burada olsaydı. Hayır, bu kanalda da pizza var. Ne? Şimdi de biftek mi? Neden? Oo, ne harika bir sandviç ama. Sanırım televizyon benden nefret ediyor. Oo, olamaz, ağlıyor. Her şey yolunda mı? Aa, gel bakalım, ağlama. Oo, neden üzgün olduğun şimdi anlaşıldı. Televizyonun seni üzmesine izin vermeyeceğim. Televizyon arkadaşın değil. Bu seni kötü reklamlardan uzak tutacak. Pekala, şimdi sakinleşme zamanı. Hadi kalkıp benimle gel bakalım. Of, bu atıştırmalıkları saklamalıyım. Yorganın altına. Güzel, harika bir atıştırmalık yığını. Mükemmel. Burada olduklarını kimse anlamayacak. Ama atıştırmalıkların yorganın altında oldukları çok belli oluyor. Hey, işte çözüm bu. Yatak çok belli ediyor ama kimse halının altına bakmaz. Gelin bakalım atıştırmalıklar. Yeni saklanma yeriniz burası. Evet, kimse halının altını kontrol etmez. Tüh ya, sığmıyor. Buldum, dolap. Dolap sadece aslanlar, cadılar ve İngiliz çocuklar için değildir.
Hadi bakalım buraya doluşun. Of, olamaz, geliyor. Sürpriz atıştırmalık kontrolü. Bakalım bir şey saklıyor musun? Son zamanlarda çok şüpheli davranıyorsun. Burada hiçbir şey yok. Bu kutularda ne var acaba? Hiçbir şey yok. Peki ya yatak? Yatağına bir şeyler saklamayı seviyorsun değil mi? Peki o zaman. Bir dakika. Burada yolunda gitmeyen bir şeyler var. X-ray tarayıcımı çalıştırmanın zamanı geldi. X-ray tarayıcısı mı? <laughs> Neden buna ihtiyacın olsun ki? Ne olacak? Aa, sana inanamıyorum. Çekil bakalım. Aa, of, hayır. Ah, atıştırmalıklarım. Bunu nasıl yaparsın? Sadece atıştırmalıkları çok seviyorum. Of, çok açım. Keşke hamburgerler olsaydı ya da dev bir sandviç. Diyet ortalıkta görünmüyor. Acil durum çikolatamı yeme zamanı. Bu harika olacak. Hey, bir dakika. Tüh ya, sadece paketmiş. Buralarda bir şeyler olmalı. Oo, burada bir şey olabilir. Tüh, burada da yok. Hey, bir şeyler buldum. Ey, iğrenç, bu bir hataydı. Neden bir yerlere yiyecek depolamadım ki? Belki de şuralarda vardır. Aa, hayır, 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 hayır. Of! Ay! Fare kapanında peynir olsaydı bari. İnanamıyorum. Bir şey buldum. Oo, bir gel bakalım bana lezzetli mısır tanesi. Of, olamaz, geliyor, hemen sakla. Biraz şüpheli davranıyorsun. Pekala, tükür bakalım. Ağzında bir şeyler olduğunu biliyorum. Of, peki. Her şeyi berbat ediyorsun. Al bakalım, mutlu değil misin? Hayır, mutlu değilim, açım. Belki de koklamak işe yarar. Oh, Snickers, seni çok ama çok seviyorum. Hey, ne yapıyorsun?
Hadi ama sana bakıcılık yapmaktan sıkıldım. Daha önce diyetin hiç attığın her adımı izledi mi? Yorumlarda bize yaz. Bu videoyu arkadaşlarına paylaşmayı unutma ve bunun gibi daha pek çok harika video için kanalımıza abone ol.